Fethiye Belediyesi ve Likya Kadın Kooperatifi öncülüğünde hizmete sunulan projede, ayaküstü lezzetler tek bir sokak üzerinde yer alıyor. Bu çeşitli lezzetlerin bulunduğu sokakta, kendisine has demleme usulleri olan bir kahveci de bulunuyor. Kahvenin çeşitleri arasındaki farkı sizler için sorduk.
Elbette etkiledi. Yani burada daha fazla reklam olduğu için, daha fazla belediye tarafından duyurulduğu için daha fazla insan gelmeye başladı.
Hı hı. Şöyle olabilir mesela, örnek veriyorum, yan tarafta yemeğini yedi, sonrasında size bir kahvesini içip öyle yola devam edecek. Bu şekilde bir hani birbirini böyle senkronize bir şekilde etkileme durumu nedir?
Kesinlikle yani köfteciye oturuyorlar, benden kahve istiyorlar.
Evet.
Kimisi yemek yiyor, kimisi kahvesini içiyor.
Yani aslında modern açık hava bir AVM gibi oluştu burası.
Aynen öyle.
Burada güzel bir stand var. Kitap kahve konusunu birleştirdiniz mi acaba? Kitaplar görüyorum.
Kitaplar biraz farklı yani ortalamanın dışında bir kitap.
Hı hı.
Gören herkesin dikkatini çekiyor, bakıyorlar.
Hı hı. Fethiye halkının ilgisi nasıl peki standa?
Yani gören herkes şaşırıyor zaten. Konsept olarak biraz farklı olduğu için, aykırı olduğu için herkesin ilgisini çekiyor.
Evet.
İngilizlerin de ilgisini çekiyor.
En çok hani gelen İngilizlerimiz, turistlerden İngilizler mi hani ilgilenip şeye kahve içmek için veyahut incelemek için yaklaşıyorlar diğer turistlere nazaran ya da sıralama nasıl olabilir?
İngilizler tasarıma daha çok bayılıyorlar. Japonlar da isim Japon olduğu için.
Evet. Bu şekilde bir ilgi var. Peki kahveden bize biraz bahsedebilir misiniz? Kahvenin işte çekirdeğinden, çeşitlerinden, bunlardan bize biraz bahsederseniz.
Kahve dediğimiz zaman insan aklına tek bir meyve geliyor ama hani 140-150 çeşit meyve var. Yani aynı elmada bildiğimiz gibi kırmızı elma, yeşil elma, küçük elma, büyük elma neyse artık bir sürü varyetesi var. Ben daha çok onlarla ilgileniyorum. İşlem metotlarıyla ilgileniyorum. Ona göre demleme olarak servis ediyorum.
Hı hı. Bunun asıl püf noktası galiba farklı şekilde kahvenin içmesi çeşidi demleme şeklinden mi ortaya çıkıyor?
Tabii pişirilmesi çok önemli. Yani her çekirdekte, her pişirmede güzel lezzet alamazsınız. Yani Türk kahvesi için birkaç çekirdek vardır.
Hı hı.
Onlarla daha çok lezzet alırsınız.
Hı hı.
Demleme için de keza öyle. Yani çok kavrulmuş bir çekirdekle demlemede çok keyif alamazsınız.